Şekildeki basit elektrik devresinde bazı devre elemanlarının yerleri X, Y ve Z ile ifade edilmiştir. Buna göre X, Y ve Z ile belirtilen yerlere hangi devre elemanları yerleştirilirse dirençten akım geçer diye soruyor. Şimdi birincisi şıklara baktığımızda ampermetre var, voltmetre var, lamba var. Öncelikle hemen şunu söyleyelim. Ampermetre, ampermetre devreye seri olarak bağlanır. Devreye paralel olarak bağlanmaz. Eğer paralel olarak bağlanırsa altındaki dirençten akım geçmez. Voltmetre ise devreye paralel olarak bağlanır. Eğer voltmetre seri olarak bağlanırsa yine dirençten akım geçmez. O zaman diyoruz ki Y için konuşacak olursak bir defa Y bir ampermetre olamaz. Çünkü eğer Y'ye ampermetre koyarsak direncin üzerinden değil de Y'nin üzerinden akım geçmiş olacak. O zaman bizden R direncinden akım geçmesini istiyor. Bunu sağlayamamış olacağız. Yani Y ne olabilir? Y bir voltmetre olabilir. Veya buraya bir lamba da koyabiliriz. Yine ne yapacaktır? Devreden akım geçecektir. Gelelim X ve Z'ye. X ve Z, dikkat edin, artıdan akım çıkacak. Buraya geldi. Y ve R'den beraber geçebilir veya sadece R'den geçebilir. Z'den geçecek ve daha sonra eksi kutba geri gelecek. O zaman X ve Z devreye seri bağlandığı için ne olabilir? Ampermetre olabilir veya lamba olabilir. Ama kesinlikle voltmetre olamaz. Eğer voltmetre olursa devreden akım geçmez. O zaman diyoruz ki Z ne olamaz? Voltmetre olamaz. dördü eledik. X ampermetre olabilir, lamba olabilir. Geldik Y ne olamazdı? Y voltmetre olabilirdi, lamba olabilirdi ama ampermetre olamazdı. O zaman Y'deki ampermetreyi de eledik. Kim gitti? iki de gitti. Y bir voltmetre olabilir. Y bir voltmetre olabilir. Şunu zaten elediğimiz için hiç almamıza gerek yok. Şu ikiyi de eledik. Gelelim Z'ye. Z ne olabilir dedik? Ya ampermetre olabilir veya lamba olabilir dedik. Burada lamba demiş olabilir. Burada ampermetre demiş olabilir. O zaman bir ve üç bu devreye bağlanırsa dirençten akım geçer diyoruz.